Ferit dostum, yeni köye yerleştik fakat hiçbir yemeğimiz, kıyafetimiz hiçbir şey yok. Baksana üzerinde hiçbir şey yok benim. Sadece bir tane çürük etimiz var.
Dostum bizim eski paralarımız ne oldu? Elmaslarımız onlar da yok.
Hepsine polis eli koydu ya, Allah kahretsin onu ya.
Evet.
Bu köyde var ya yeni soygunları.
Zengin olacaktık abi.
Ah benim kara kızım.
Villalarda yaşadık.
Ben sizi ne zorluklarla büyüttüm.
Şş, şş, şş.
Al bakayım. Al sen de ye. Ah kızım.
Oğlum adamın bir sürü ineği yok mu?
Kızım sana kalmamış. Dur sana yemek alıp geliyorum.
Dostum inekler çok para ediyor, sen biliyor musun?
Evet. Evet biliyorum tabii ki de. Biliyordum ben bir kere inek satmıştım biliyorum.
Şu inekleri kaçıralım mı? Ne dersin?
Aynen öyle. Kaçıralım yine de bakalım. Açıyorum kapıyı. İlk ben açayım sen kaçır.
Dur dur, kırıyorsun, burayı kıralım. Daha iyi kaçırırız, bekle. Bekle bekle.
Tamam.
Ben kırıyorum şu, yardım et yardım et yardım et. İp var.
Hadi hadi hadi, hadi kır bakalım. Ay, tamamdır hadi.
Yanımda ip de var benim.
<laughs> Dur içeri bakayım.
Bunları kaçıralım dostum, satarız, olur mu?
İçeri bakayım. <laughs> Salağa bak orada bir şeyler yapıyor.
Dur bekle.
<laughs>
Hey ne oluyor?
Şş. Aa bizi gördü. Bizi gördü.
Sizi lanet olası
Çabuk.
Bizi gördü.
Çabuk.
serseriler! Siz benim sarı kızımı nasıl kaçırırsınız?
Gel gel çabuk yardım et. Yardım et yardım et. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Yine mi siz?
Kaç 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 Ferit.
Polis! Polis!
Yeter lan
Polis!
Ferit
sizden çektiğim.
Polis!
dostum kaç.
Oradalar, gidiyorlar polis!
Ferit.
Durun, dur. Siz durun.
Ferit polis. Yine polis geldi Ferit.
Çabuk kaçmam.
Yeter artık. Ben
Acil acil acil.
Çabuk çabuk çabuk.
sizden ne çektim lan böyle?
Şuraya saklan şuraya saklan.
Şuraya sığ,
Hop.
Gel gel gel.
şuraya sığ.
Gel gel saklan. İnekler. İnekler kaldı, inekler. İnekler kaldı.
İçeri girin, içeri girin, içeri.
Dur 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 bekle.
Nerede bunlar ya?
Bekle.
Allah Allah.
Ferit ineklerden göremez inşallah bizi.
Nerede bunlar? Acaba buradalar mı?
Allah.
<laughs>
Hayır bizi gördü.
Ah.
Ferit kapattı burayı ya.
Oğlum bak. Bak.
Ya.
Abi.
Yine mi siz lan?
<laughs>
Yine mi hangi, aynı veletler ya? Ben böyle şey uğraşamam bakan. Yeter lan sizden.
<laughs> Aa, polis abi.
Bak. Yeter artık.
Ferit dostum polis üzerimize kapattı gitti ya burada.
Dostum ne yapacağız? Nasıl kırabiliriz? Buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum ki, katman bloğu koymuş abi, kırılmıyor, şuna bak.
Dişlerimizi mi kemireceğiz?
<laughs> Bilmiyorum oğlum nasıl kıralım, dişlerimize nasıl kıralım burayı.
Şimdi size
Aha
<laughs>
göstermenin tam sırası olabilir.
aha şş, şş, şş. Aha geldi.
Beyefendi. Sizin
Aha.
Lanet olası serseriler!
inekleri çalan
İşte
Aha.
bu muydu?
bunlar, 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 evet, evet bunlar.
Anladım, anladım.
Allah'ın belaları!
Tamamdır.
Abi biz yapmadık
Allah'ın
Tamam, dur,
ya.
belaları!
Abi biz yapmadık, biz yapmadık ya.
dur, dur.
Tamam, özür dilerim, kendime hakim olamıyorum.
Dur diyorum lan.
Benim kara kızımı çaldı şerefsizler.
Kara kız. Neyse.
İneğin ismi herhalde. Neyse.
Geçin. Önüme düşün. Önüme düşün. Önüme düşün.
Tamam bir daha açamayacağız. İnekleri.
Oğlum bak.
Canım ineklerim.
Size bir tane hikaye anlatacağım zaten. Bu ne yapıyor burada? Neyse hadi önüme düşün. Gidin.
Abi inekleri alaydık bari ya.
Şşş.
Neyse yürü.
Yürü. Yürü.
Ferit Ferit gel.
Ferit mi?
Bilmiyorum abi ne yapacağız?
Gel kızım.
Abi yine hapishaneye mi gideceğiz?
Şşş. Oğlum bak ben sizden kurtuluşum olmayacak galiba ha? Ha? Bak
Ferit dostum ya
Dostum ne yapacağız?
gidin bak şimdi içeri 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 içeri.
yine abi. Abi yine boss başka hapishaneye gelmişiz.
Artık yeter bak.
Baksana şuraya.
Şşş. Bak gidin gidin.
Hapishaneye bak, burası çok korkunç dostum
Sola dönüyorum.
Aa!
Sola döneceksiniz.
diğerlerine göre.
Sola döneceksiniz.
Burada mı duracağız?
Buraya mı
Sola.
Burada mı?
gideceğiz?
Burada mı?
Sola diyorum.
Burada mı duracağız?
Bak sola diyorum.
Burası bura.
<laughs> Nereye?
Sola diyorum. Sola diyorum. Benim seni bozmayın.
Buraya yukarı mı çıkacağız?
Benim seni evet yukarı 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 yukarı
Yukarı.
Aa, polis abi ya.
yukarı yukarı. Oğlum bak aşağı aşağı iniyor bak.
Ah, ah yere düştüm.
Hala aşağı iniyor bak. Terbiyesize bak terbiyesize.
<laughs>
Polis abi.
Allah'ın cezaları ya.
Nereye giriyoruz?
Bak sen gömlekli olan.
Şuraya girelim.
Sola sağa gireceksin sen de buraya gireceksin.
Abi bizi ayırma lütfen, aynı yere girelim abi.
Hayır, arkadaşımın hastalığı var.
Heh.
Ben onunla aynı
Abi.
Aa kapı bug oldu bak.
yerde kalmalıyım.
Ben böyle şey görmedim ha.
Tamam. Abi lütfen aynı yerde kalalım ya, kapat tamam.
Bu ne ya?
Heh.
Lütfen aynı yerde kalalım ya.
Tamam.
Tamam.
Dostum.
Şimdi sizden çekeceğim var.
<laughs>
Bak sevinmeyin boşuna. Bu boşuna sevinmeyin. Burası sizin işkenceniz, işkence odanız olacak. Rahat olun siz. Rahat olun. Burası size neler yapacağım neler.
Niye böyle yapıyor ya?
Yine yanıma geldiniz yine yanıma.
Abi ne yapacağım polis abi?
<laughs>
Terbiyesizler.
Selamünaleyküm.
Aha bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun oğlum?
<laughs> Beyefendi, ben bu şerefsizleri görmeye geldim.
Buyurun.
Daha sorulacak bir hesabım var.
Sizin kaydınızı yapmamız lazım. Ya da neyse çıkın siz. Siz tanıdıksınız zaten. Yeni şu üst katta bak.
Nereden çıkıyoruz? Allah sana razı olsun amirim.
Bak şuradaki.
Allah ne murad...
Şuradaki merdivenden. Lan yeni merdivenden çıkacaksın.
Bu amir bey, Allah ne muradı varsa versin abi. Ulan Allah'ın belaları.
Ferit dostum bu sefer çıkamayacağız galiba buradan ya. Ne yapacağız burada?
Dostum hiç arkadaşın falan yok mu böyle?
Hayır ya, burada bizi buradan kurtaracak.
Lan.
Aha! Aha ineklerini çaldığımız adam geldi.
Allah'ın belaları.
Abi bize bir şey yapma lütfen abi. Abi ya.
Dinleyin beni, dinleyin. Dinleyin.
Ne yapacaksın abi?
Ha.
İnek bakmaktan anam ağladı. Bakıyorum bakıyorum 5 kuruş kazanamıyorum.
Ha.
Ben de sizin gibi hırsızlık yapmak istiyorum. Sizi kaçıracağım şimdi.
Abi cidden mi?
Tamam sun, hemen duyacak şimdi.
<laughs> Ferit.
Duyacak.
Biz sana yardımcı oluruz biliyor musun?
Ferit.
Bizim gibi köylüleri küçük gördüler. Bakın şimdi ne yapıyorum.
<laughs>
Ferit.
Kaçın, ortalık kızışacak.
Geri kaç. Ali geri kaç.
Oğlum bizi kurtaracak buradan lan.
Evet.
Ortalık kızışacak, vaziyet alın.
<laughs> Tamam. <laughs> Yakaladı.
Kaçın!
Uzak uzak dur, uzak dur. Abi duvarı patlatacak. Ferit kaç.
Kaçın! Aa!
Aha.
Kaç kaç. Allah! Allah aşağı düştüm.
Ne oluyor be?
Aa, kaç kaç kaç. Kaç.
Kaçın!
Kaç kaç.
Şşş, sen nereye gidiyorsun?
Aa!
Kaç kaç kaç.
Özgür Ali dostum.
Yakarım burayı.
Özgür.
Köylü içeride kaldı. Kaç.
Yanıyorum.
Kaç kaç kaç.
Yanıyorum.
Gitmiyorsun hiçbir yere. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Kaç
Cehennem azabı
Hiçbir yere gitmiyorsun.
kaç kaç. Ferit kaç.
şimdiden sardı.
Ferit kaç. Şurada bir yere saklanalım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Gel buraya çabuk gel.
Ay.
Çabuk gel. Çabuk gel buraya, hiçbir yere gitmiyorsun.
Kuyuya gir, kuyuya gir.
Gel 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 gel.
Nereye gidiyorsunuz? Şşş, şşş.
Gel gel.
Sakin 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 sakin.
Ferit. Ferit dostum köylüyü yakaladı.
Hala geliyor.
Bekle şurada bir yere saklanalım.
Yakalayamadı, kaçıyorum.
Kaç. Aa arkamızda, tamam gel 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 gel. Kaçın.
Ay geliyor, geliyor, geliyor.
Allah'ın belası polis memuru.
<laughs> Bir dakika şuraya buraya koyalım. Saklanın. Şuraya saklanın. Dur, aa giremiyoruz.
Ay geçemiyorum.
Allah kahretsin seni.
Dur.
Ay.
<laughs> Dur. Şş, şş, şş.
Acaba bunlar nerede?
Saklanın. Bekleyin.
Yine kaçırdım. Yine kaçırdım gözden.
Bekleyin burada. Saklanın.
Yine gözden kaçırdım. Hoş. Hoş.
Çok korkuyorum.
Köpeklere bak sen.
Bekleyin.
Köpeklere bak ya. Hoş.
Hadi gidelim ya, benim eve gidelim hadi. Çabuk, lanet olası aynasız gelmeden.
Polis bizi bulamadı. Hadi. Hadi gidelim.
Buradan gelin.
Nereden?
Zor kurtardık paçayı. Buradan takip edin beni.
Dikkatli gidin.
Senin ev nerede? Heh, tamam.
Burası.
Şimdi gel gel Ferit gel.
Şurada değil mi?
Dostum.
Gel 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 gel.
Gel, gel, gel.
Gel gel.
Aklına şimdi bir soygun planı var mı senin?
Gelin gelin. Var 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 var.
Benim aklımda mı?
Heh.
Senelerdir üstünde çalıştığım bir proje var.
Ne?
Bakın gelin gelin bakın size ne göstereceğim. Hele bakın. Gel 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 gel.
Oha!
Gel
Oha.
Abi adam evin altına tünel yapmış.
çaktırma. İn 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 in.
Şimdi nereye gidiyoruz buradan?
Şuraya. Şuraya. Gel gel gel.
Heh.
Üzüm niye bağını sorma.
Bunu nasıl yaptı?
Üzüm niye?
Ne oldu?
Gel gel buradan. Senelerimi verdim burada ben.
Adam yerin altına tünel yapmış Ferit dostum.
Nasıl yapabilirsin bunu dostum şu an?
Gel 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 gel. Gel bakın size inşaat töreni atayım mı? Gel.
Evet.
Bakın. İn aşağı oğlum. Heh.
<laughs> Dostum adam ne yapmış ya? Oha!
Dostum adam işi açmış la.
Gel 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 gel. Gel ay. Ay dur bir dakika inin.
Ay.
Dur.
Gel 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 gel.
Dostum neler var orada?
Gel, burası elmas cenneti.
Ferit. Oha! Sen
Tabi.
Alıyorum hepsini dostum, alıyorum hepsini.
buraya niye Oha!
Tabi.
Oha!
Alın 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 alın.
Al al elmasları al.
Alın.
Ali zengin oldu yine dostum, çok iyi bir
Alın. Alın.
Oğlum dostum adam bizi zengin etti.
şey.
Sen
Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi buraya buraya buraya. Tekrar dön. Dön gel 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 gel.
gir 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 gir.
Gel kapatayım da.
Kapat kapat kapat. Kapat orayı.
Kapatayım da anlamasın.
Kapat orayı.
Heh, yürü.
Tamam.
Yürü.
Dostum adam ne planlamış öyle?
Yürü. Yürü. Yürü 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 yürü.
Adam yerin altından bildiğin kaleye doğru yer yap. Sen
Şimdi bir kutlama yemeği yenir değil mi dostlar?
aynen.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Sen bunu niye tek başına yapmadın?
Gelin oturun. Geçin oturun şuraya şöyle.
Soygunu neden tek başına yapmadın?
Niye tek başına yapmıyorsun?
Ya neden yapmadığımı söyleyeyim çünkü bir taraflarım yemedi dostlar.
Şimdi
Polisten çok korkuyorum.
He.
<laughs> anladık.
Neyse geçin oturun, ben size yemek yapacağım.
Şu elmasları atalım, sen bize bölüştür, tamam mı?
Ali. Aynen bölüştürürüz al bakalım, hadi bakalım.
Tamam tamam, bölüştüreceğim.
Şimdi al.
At at at, hepsini bana atın.
Ay attık.
Ben kardeş kardeş. Geçin oturun, geliyorum ben şimdi.
Şimdi bölüştür, biz elmasları bekleyelim, tamam mı burada? Hadi.
Tamam.
Tamam hadi bakalım, hadi bakalım. Oh!
Aa!
Sizi aptallar sizi.
Aa! Dostum bize.
Bu ne lan?
Polis!
Lan!
Polis! Hırsız var! Polis! Polis, hırsız var!
Dostum.
Polis!
Dostum adam bize tuzak kurdu yine.
Siz beni gerizekalı mı sandınız?
Dostum. Ay.
Hepiniz hapislerde çürüyeceksiniz.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Hepiniz.
Adam bizi kullandı.
Evet.
Çünkü siz benim ineklerimi öldürmeye teşebbüs ettiniz.
Elinde birazcık
Sizi lanet
Yine malları
diamond kalmış.
oğulları.
saklıyorum.
Artık ben zenginim. <laughs> Artık siz köylüsünüz. Polis! Polis! Siz bittiniz oğlum, siz bittiniz.
<laughs> Dostum ya
Ne yapacağız dostum?
Polis!
adam bize tuzak kurdu hemen ya.
Aha!
İmdat!
Birileri
Hayatımız kaydı.
Polis!
beni çağırıyor.
Vallahi billahi adam hayatımıza
Buradayız, buradayız,
Ne oldu?
kaydı, her şeyimize kaydı.
buradayız.
Ben böyle bir sahtekar adam görmedim ya.
Bu şerefsizleri yine yakaladım abi. Abi yine
Nerede onlar?
Abi.
yakaladım. Buradalar bak, tuzağa düşürdüm abi.
Bakalım. Anladım. Tamam bir dakika. Bir dakika çekil bir. Onlarla bir şeyler konuşmam lazım benim.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi abi sen ne yapıyorsun abi, polis abi ya.
İyi.
<laughs> Nasıl bakıyorlar?
<laughs> Adam bizi tuzağa düşürdü ya.
Nasıl bakıyorlar? Hadi şunları çıkartalım şuradan da hapse atalım artık.
Abi yine bizi yıkadın ya.
Bir de sana bir şey soracağım ben birazdan, haberin olsun ha.
Tamam abi. Gel buradan, gel buradan, gel buradan,
Abi
Nereden?
gel buradan, buradan,
Oradan.
Ferit.
buradan çıkış buradan. Gel abi.
Abi Ferit ya. Abi yine bizi hapishaneye atacaklar abi.
Ne yapacağız abi ya Allah.
Ben bıktım artık ya. Aha, aha açtılar.
Lan
Gelin lan buraya.
Gelin gelin.
kaçmaktan bıktım lan, kaçmaktan.
Abi çıkamıyorum ben. Aa, çıkamıyorum.
Gelin lan buraya. Şerefsizler.
Şş, çık lan şuradan.
Polis abi lütfen bizi hapse atma yine ya.
Şş, önüme düşün önüme. Şş.
Götür bunları polis bey.
Abi lütfen atma ya.
Bak şu sol taraftan çıkacaksınız, tamam mı?
Abi vurma abi abi. Oha! Ferit bize özel hapishane yapmışlar.
Aa! Aa vurma.
Gel. Aa.
Evet. Özür
Oha.
<laughs> Bizi öldürüp sen yapmışlar dostum. Bu çok iyi.
Abi.
Şş, dostum sen gömlekli olan hatırladın mı burayı?
Aa.
Aa! Aşağı düştüm.
He?
Evet abi bu hapishaneyi hatırlamaz mı? Aa!
<laughs>
Hatırladın mı bak seni dostum? Bağırsan hatırladın mı? Seni kurtarmışım sen buradayken.
Sen beni buradan kurtarmıştın. Evet. Evet de. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Şş, sen köylü. Sana bir şey soruyorum. Kaçma. Kaçma, gel buraya gel. Gel.
Buradayım, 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 buradayım.
Gel.
Sen neden bunları kurtardın? Bana
Oh Ferit.
Abi bunları abi ben kurtarmadım ki.
onu söyle.
Birden bomba patladı. Ben çok korktum. Senin jopunu görünce daha da bir korktum, kaçtım abi.
Aferin, aferin. Buruş, buruş, buruş. Aferin, süpersin, süpersin.
Dostum gerçeği açıklasak mı?
Polis abi o da bize yardım etti ya. Hayır, hırsız o da ya.
O da bize yardım etti.
O da yardım etti. Hayır, ona güveniyorum.
Onda milyonlarca elmas var.
Ona güveniyorum.
Bir sürü elmas var.
Kavga edin şimdi siz. <laughs>
Ne yapacağız? Adama bak ya. Olsun, bu sefer buradan çıkamayacağız herhalde ya. Baksana adamlar.
Sarı kızım, bal kızım.
Dostum şuna bak, elmas set yapmış.
Bakın gördünüz mü?
Oha!
Gördünüz mü sizle uğraşanları?
Adama bak, oha. <laughs> Şerefsiz ya.
Zengin olmuş dostum, oraya bak öyle.
Ezikler, ezikler. Ne oldu?
Aa, kırdı.
He?
Kırdı. Hayır lütfen bizi kurtar bir daha buradan lütfen.
Ha,
Defolun.
Aa, tekrar koydu.
kurtar bizi.
<laughs>
Defolun. Allah hepinizin belasını versin. <laughs>
Hayır ya.
Zengin yaptık lan.
Hayır.
Hayır.
Neyse arkadaşlar, bir Polis vs Minecraft filmimiz burada sona erdi. Eğer arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 10.000 like gelirse Polis vs Minecraft'ın yeni bölümü getirmeye çalışacağız.
Like atın Allah'ın belaları.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bana yardım eden arkadaşlarımın kanalları açıklama kısmında var. Oradan onların kanalına abone olabilirsiniz. Map'i mahvettiler. Oğlum burada çekeceğiz daha, neyse. Video beğenmeyi, kanallarımıza abone olmayı, ayrıca abonesiniz yanındaki zil butonuna bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Like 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 like.
Ve oğlum bir konuşmadınız lan.
Like.
Neyse, ekrandaki videoları izleyin ve bye bye. Ferit dostum, yeni köye yerleştik fakat hiçbir yemeğimiz, kıyafetimiz, hiçbir şeyim yok. Baksana üzerinde hiçbir şey yok benim. Sadece bir tane çürük etimiz var.
Dostum bizim eski paralarımız ne oldu? Elmaslarımız onlar da yok.
Hepsine polis eli koydu ya, Allah kahretsin onu ya.
Evet.
Bu köyde var ya yeni soygunları.
Zengin olacaktık abi.
Ah benim kara kızım.
Villalarda yaşıyorduk.
Ben sizi ne zorluklarla büyüttüm.
Şş, şş, şş.
Al bakayım. Al sen de ye. Ah kızım.
Oğlum adamın bir sürü ineği yok mu?
Kızım sana kalmamış. Dur sana yemek alıp geliyorum.
Dostum inekler çok para ediyor, sen biliyor musun?
Evet. Evet biliyorum tabii ki de. Biliyordum ben bir kere inek satmıştım biliyorum.
Şu inekleri kaçıralım mı? Ne dersin?
Aynen öyle. Kaçıralım yine de bakalım. Açıyorum kapıyı. İlk ben açayım sen kaçır.
Dur dur, kırıyorsun, burayı kıralım. Daha iyi kaçırırız, bekle. Bekle bekle.
Tamam.
Ben kırıyorum şunu, yardım et yardım et yardım et. İp var.
Hadi hadi hadi, hadi kır bakalım. Ay, tamamdır hadi.
Yanımda ip de var benim.
<laughs> Dur içeri bakayım.
Bunları kaçıralım dostum, satarız, olur mu?
İçeri bakayım. <laughs> Salağa bak orada bir şeyler yapıyor.
Dur bekle.
<laughs>
Hey ne oluyor?
Şş. Aa, bizi gördü. Bizi gördü.
Sizi lanet olası
Çabuk.
Bizi gördü.
Çabuk.
serseriler! Siz benim sarı kızımı nasıl kaçırırsınız?
Gel gel çabuk yardım et. Yardım et yardım et. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Yine mi siz?
Kaç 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 Ferit.
Polis! Polis!
Yeter lan
Polis!
Ferit
sizden çektiğim.
Polis!
dostum kaç.
Oradalar, gidiyorlar polis!
Ferit.
Durun, dur. Siz durun.
Ferit polis. Yine polis geldi Ferit.
Çabuk kaçmam.
Yeter artık. Ben
Acil acil acil.
Çabuk çabuk çabuk.
sizden ne çektim lan böyle?
Şuraya saklan, şuraya saklan.
Şuraya sığın
Hop.
Gel gel gel.
şuraya sığın.
Gel gel saklan. İnekler. İnekler kaldı, inekler. İnekler gözüküyor.
İçeri girin içeri girin içeri.
Dur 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 bekle.
Nerede bunlar ya?
Bekle.
Allah Allah.
Ferit ineklerden göremez inşallah bizi.
Nerede bunlar? Acaba buradalar mı?
Allah.
<laughs>
Hayır bizi gördü.
Ay.
Ferit kapattı burayı ya.
Oğlum bak. Bak.
Ya.
Abi.
Yine mi sizden?
<laughs>
Yine mi hangi aynı veletler ya? Ben böyle şey uğraşamam Hakan. Yeter lan sizden.
<laughs> Aa, polis abi.
Bak. Yeter artık.
Ferit dostum polis üzerimize kapattı gitti ya burada.
Dostum ne yapacağız? Nasıl kırabiliriz? Buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum ki katman bloğu koymuş abi, kırılmıyor, şuna bak.
Dişlerimizi mi kemireceğiz?
<laughs> Bilmiyorum oğlum nasıl kıralım, dişlerimize nasıl kıralım burayı.
Şimdi size göstermenin tam sırası olabilir.
Aha aha şş, şş. Aha geldi.
Beyefendi, sizin
Aha.
Lanet olası serseriler.
inekleri çalan
İşte
Aha.
bu muydu?
bunlar, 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 evet, evet bunlar.
Anladım, anladım.
Allah'ın belaları,
Tamamdır.
Abi biz yapmadık
Allah'ın
Tamam, dur,
ya.
belaları.
Abi biz yapmadık, biz yapmadık ya.
dur, dur.
Ya özür dilerim, kendime hakim olamıyorum.
Dur diyorum lan.
Benim kara kızımı çaldı şerefsizler.